Habertürk'ten Haluk Mert Bey meslektaşımızı kutlarım. Çok güzel bir işe imza attı ve yıllardır Nuri Bilge Ceylan e, konuşmuyordu. Şey, e, Zeki Demirkubuz konuşmuyordu ve kendi programında konuk etti. E, tabii ben onu görünce hemen Kenan'a döşenmeye başladım WhatsApp'tan. Neden Zeki Demirkubuz bize çıkmadı? <laughs> Çünkü biz de kendisini davet etmiştik daha önce programı. E, Kenan'la bir diyalogları olmuş. Birkaç defa ben ekrandan da söylemiştim. E, Zeki Habertürk'ü tercih etti. Kutlarım. Çok güzel bir gazeteciliğe imza attı. Hem Habertürk ailesi hem de e, dediğim gibi meslek, meslektaşımız Haluk Mert Bey. Şimdi Zeki Demirkubuz çok ilginç program. Ben dün gece seyredememiştim. Dün gece e, Halk T V'de e, işte Timurların, Muratların programı seyrediyordum. E, o yüzden kaçırmışım. Keşke ona dönseymişim. Çünkü bir ara çok siyaset konuşmaya başladılar. Sıkıldım ben de. Bu Halk T V'de siyaset konuşulunca sıkılıyorum. Ama çok güzel programlar da var. İsmail Küçükkaya'nın yaptığı gibi işte akşamları İpek, Murat, Barış, e, Timur'un yaptıkları gibi. E, ama sabahleyin oturdum Zeki Demirkubuz'un programını baştan sona seyrettim. Çok ilginç program. Zeki çok düz bir adam. Aşırı düz bir adam. Yani hani e, ben hani birkaç defa karşılaştım Zeki Demirkubuz'la ama bir arkadaşlığımız yok yani. Bir yere gidip bir oturup bir şey içmişliğimiz, bir şey yapmışlığımız yok. O yüzden ilişkimiz izleyici yönetmen seviyesinde. Yani çok edilgen bir şey yok yani, interaktif bir paylaşım yok. O yüzden ama yine de Zeki Demirkubuz'un tavrını, tarzını hem yaptığı filmlerden, çok az da olsa bağlandığı programlardan. Gezi döneminde herhalde bir bize bağlanmıştı diye hatırlıyorum hayal meyal ama beş N bir K'ya. O yüzden tavrını biliyorsunuz, sözünü sakınmıyor. Biraz da hatta argoda konuşuyor. Kendini frenlemeye çalışsa da. Ve de çok ilginç bir iddia ortaya attı. İddia derken iddia olarak söylüyorum. Dedi ki Nuri Bilge Ceylan İklimler filmini benden çaldı. Özeti bu. Şimdi böyle birebir demiyor ama hepsini özetlediğiniz zaman buraya geliyor. Anladığımız kadarıyla iki, iki yönetmen yola iki arkadaş olarak çıkıyorlar. Ve de iyi arkadaşlar, otuzlarındalar. Beraber konuşuyorlar. İşte üçüncü sayfa filmini çekmiş e, Zeki Demirkubuz henüz. Mayıs sıkıntısını çekmiş e, Nuri Bilge Ceylan henüz. Beraber mesela Japonya'ya festivale gitmişler. Orada bir festivalde bir film izlemişler, etkilenmişler. O sırada Zeki Demirkubuz'la iki yönetmen aralarında konuşuyorlar, hayaller kuruyorlar, diziler konuşuyorlar, senaryolar konuşuyorlar. Hatta Zeki Demirkubuz diyor ki ya Yılmaz Güney'in Baba filminden örnek veriyor. Diyor ki bu o kadar iyi bir film ki diyor.
Hani biraz daha iyi oyuncularla yapsalar e, ve de biraz, biraz daha iyi oyuncularla yapsalar dünya çapında bir film olabilecekken harcanmış bir film diye aralarında konuşuyorlar. Hatta Zeki diyor ki ben diyor gö- götürdüm dört tane Yılmaz Güney filminin C D'sini e, Nuri Bilge Ceylan'a verdim diyor bu söyleşide. Yani çünkü sonrasından Nuri Bilge Ceylan'a soruyorlar ya İklimler filmini siz e, Yılmaz Güney'in Baba filminden mi esinlendiniz diye. O da ben seyretmedim diyor. Zeki diyor ki yalan söylüyor, seyretti diyor. Ben verdim bizzat diyor. Üzerine konuştuk diyor. Yani sonrasında filmden sonra. Şimdi bunlar ilginç bir, yani benim için çok tabii ilginç, sizin için ne kadar ilginç geliyor ama e, bence önemli bir konu bu. E, şu yüzden oraya geliyorum. Çok tatlı bir rekabet de var. Bir yandan çok büyük öfkeler de var. Üstü kapatılmış, gömülmüş, toprağın altına, halının altına itilmiş öfkelerin de olduğu bir polemikle, tartışmayla karşı karşıyayız. Sonrasında şöyle bir gelişme oluyor. İki yönetmen filmleri çekiyorlar. Ee, ve de e, İklimlerden önceki filmi neydi? Ee, şeyin iki bin altıda Altın Portakal'da yarışan, şimdi unuttum bak. Zeki Demirkubuz e, ve Nuri Bilge Ceylan iki bin altı yılında Altın Portakal'da beraber çalışıyorlar. O, o günkü ödül üç yüz bin T L. Ama Zeki diyor ki ya o günün kuruyla baktığın zaman iki yüz elli bin dolar falan, yani o civarda bir para, çok büyük bir para. Şimdi iki genç yönetmen için. Daha ortada kan yok, şu yok, bu yok, bilmem ne yok. Ve iki yönetmenin burada e, bir ödül rekabetine girdiklerini söylüyor. Zeki biraz kuliste anlatıyor. Ya işte gittik orada selam verdi. Sonra bir daha selam vermedi. Önüme oturttular. Orada kimseyle işte dönüp bakmadı, bilmem ne oldu. Hatta bayıldı, ödülü alamadı falan diye anlatıyor. Sonrasından da yine Twitter'da tabii coşmuş durumda. E, diyorlar ki ya aslında yani o gün bayılmasının nedeni sağlık sorunlarıydı. Ödülle alakası yoktu deniliyor. Ve de sonuçta o gün Antalya Altın Portakal'da en iyi filmi Kader filmiyle Zeki Demirkubuz kazanıyor. Şimdi bir parantez açayım. Gerçekten Muhittin Böcek'i tebrik ederim. Çünkü girdik aradık. Yani yılların elli sekizincisi elli dokuzuncusu bu yıl yapılamadı. O ayrı tebrik konusu yani. Hani ayrı bir beceriksizlik örneği ama Altın Portakal Film Festivali'nin bir arşivi yok. Ödül törenlerini bile koymamışlar. Bu kadar laçka yani. Düşünün, Türkiye'nin en köklü, e, güya en köklü film festivaline bir arşiv yapmamışlar. YouTube arşivi yok. Bulamıyoruz mesela. iki bin altıdaki o ödül töreni neydi, ne yaptı, ne oldu? Yok, YouTube'a girdik, orada da yok. Bir yerde vardır derinliklerinde bir yerde de biz bulamadık yani şeyde. Kapatıyorum parantezi. Sonra da Nuri Bilge Ceylan'ın Zeki Demirkubuz'a küstüğünü öğreniyoruz. Zeki'nin anlatımlarından yola çıkıp söylüyorum. Dünkü Habertürk'teki anlatımlarından dolayı. Ve de sonrasında yine Zeki Demirkubuz diyor ki ya bir şekilde bana küstü diyor. Sonra Ee, iklimleri çekti diyor. İklimler o sırada, pardon ondan önce de bu konuyu anlatmış şeye, e, Nuri Bilge Ceylan'ın Zeki'nin deyimiyle. Bir film var, Baba filminin gibi, işte ya Japonya'da gördüğüm bir film gibi esinleniyorum. Bu Baba filminin birebir şey replikası değil ama esinlenme var. Hani onu da gizlemiyor yani, yok böyle bir şey demiyor yani. Var diyor yani, ben çok güzel bir film, etkilendim diyor. Ve de sonrasında bir film çekmeye başlıyor. Ve o sırada Nuri Bilge Ceylan da bir anda iklimleri çekmeye başlıyor. Ben bu hikayeyi duymuştum o zamanlar. Ve de iklimleri çekiyor. İklimler bitiyor. Yayınlanıyor. Perihan Mağden o dönem Radikal'de bir yazı yazıyor. Ya diyor bu iklimler diyor sanki diyor Zeki Demirkubuz filmi gibi diyor. Şeyde. Ya bir dakika ya. Üç maymunu mu karıştırdı? Dur bakayım. Ben şimdi iklimlerle üç maymun, üç maymun, üç maymunu çekiyor. Yanlış, biz manşeti de üç maymun olması lazım. Üç maymunu çekiyor ya. Özür dilerim iklimlerle. Kusura bakmayın, bütün filmler on beş yıl, on yıl önce olduğu için manşeti de değiştirin. Üç Maymun filmi Zeki Demirkubuz'dan çalıntı mı şey yapıyor. Neyse, Üç Maymun filmini çekiyor ve de bu Üç Maymun filminde e, yine işte Baba filminden işte alıntı mı, çalıntı mı ya da Zeki'nin filmi miydi, değil miydi? Bu konuşuluyor. Yani bu bir şekilde e, gündeme geliyor. Ve de Zeki'ye göre bu film, işte Perihan da diyor ki ya Üç Maymun diyor sanki Zeki Demirkubuz filmi gibi diyor. O dönem bu çok konuşulmuştu yani sinema dünyasında da kimsenin böyle bir kanıtı yoktu. Herhangi bir şey yoktu. O yüzden de gündeme gelmemişti. Sonra da iki yönetmenin arasında bir küslük giriyor. Zeki bunu anlatıyor işte. Diyor ki e, yani hani benle konuşmamaya başladı. Bir iki, bir de Cihangir'de oturuyor ikisi de anladığım kadarıyla. Kafede görüyorlar arkadaşlar, aynı çevreler. Bir anda küslük giriyor araya. Ee, ve de bütün bu şeyden sonra, tabii ben niye iklimlerle karıştırdım? Çünkü en son iklimlerin kitabında yazdı bu hikayeyi de Nuri Bilge Ceylan. O yüzden orada karıştırdım. Velhasıl en son geldiği nokta, e, sonrasında hatta bu e, kendi filmini bu üç maymuna e, şey olan Koru yazıyor. on günlük çekim yapıyor. Sonra bir şeyler oluyor diyor. Orada hatırlamıyor. Para mı oldu, bir şey oldu diyor. Yakıyor filmleri. Negatifleri falan da harcıyor. Hatta bir kast yapmış. O kastı değiştiriyor. Hatta diyor sonra yıllar sonra Kültür Bakanlığı'na başvurduk diyor. Bu filmde hani bir fon al- alabilir miyiz diye. Orada da Ayşe Böhürler varmış. Yani Zeki diyor ki Ayşe Böhürler'i tanımıyorum ama AK Parti'nin daha entelektüel isimlerinden bir tanesi. Fon vermiyorlar şeye, Kora. Çünkü diyor ki Ayşe Böhürler, e bu üç maymun. <laughs> Zeki de diyor ki ya birebir benim filmimi almış çekmiş getiriyor yani <laughs> getirdiği yer sonuçta. Değiştirdiniz mi bizim şey YouTube kanalının manşetinde, değiştirin bakalım. Bak iklimleri çıkartacaksınız.
Nuri Bilge Ceylan üç Maymun filmini Zeki Demirkubuz'dan çaldım yazacaksınız. Çünkü iddia bu yani şeyde. Sonrasında da ikili arasında bir atışma başlıyor. Ne atışması? Zeki Demirkubuz bir film çekiyor Yeraltı diye ve yer altında bir sahne yazıyor. Şimdi bugüne kadar bu iddiaydı. Hatta biz bu programda da bu iddiayı dile getirdik. İşte bu iddiayı dile getiren bir arkadaşımız çıktı, anlattı bize. Ama hep iddia olarak getirdik. Zeki diyor ki ne iddiası diyor. Direkt ona çekildi diyor. Peki neydi o sahne? Bir bakalım isterseniz. O efsane bir sahne var yani. Onun başına bakalım isterseniz. sekiz dakikalık bir sekans aslında bu. Getirin ekranı isterseniz. Bu da ete kemiğe bürünüyor. Dünkü yayında Zeki diyor ki ben seyrettim diyor diyor şey bölümü diyor. Çok da kötü çekmişler. Haluk Bilginer'e falan da yakıştıramadım. Bundan sonra daha iyi çeksinler diyor. Yani aslında bok gibi çekmişler diyor da ben burada ayıp olmasın diye söylemiyorum o kelimeyi. <laughs> Ne peki o filmde <laughs> ne diyor? Orada da o film, yani uzun bir sahne ama o sahnenin sonunda bu sefer Shakespearean bir yanıt var. Orayı da bir izleyin isterseniz. Nuri Bilge Ceylan ne demişti ee, o sahnede diye bakalım isterseniz.
Kullandığı bir sözcükten başka bir şey değildir.
Bir dakika, başa gel, başa gel bir daha. Çok yanlış yerinden. Bu ilk iki saniye geç giriyor. Tabii sonrasında e, dün Zeki Demirkubuz dedik ya bundan sonra sussun dedi yoksa YouTube kanalı açacağım dedi Nuri Bilge Ceylan'a. Her gün dedi yayın yapacağım dedi. Kenan Nuri Bilge Ceylan'a bir mesaj attı. Yani yayına katılmak ister misiniz? Hani bir cevap hakkınızı burada kullanmak ister misiniz dedi. Yok, kullanmak istemiyoruz dedi. Ama sonra şu tweet'i attı Nuri Bilge Ceylan. Kendi e, Twitter hesabından. Ne söylerse söylesin cevap vermeyeyim diyordum. Ama üslup karşısında ne yazık ki bu artık mümkün değil. Kendine şimdiden bir YouTube kanalı açarsa iyi eder yakında diye teaser'ı patlattı yani. <laughs> Ee, evet, ilginç bir e, polemikle karşı karşıyayız. Zeki tabii ilk günden beri söyleşide de diyor ki ya diyor bu niye bayram değil seyran değil, yıllar sonra bu kapatılmış meseleyi yeniden alevlendirdi, açtı, anlamakta zorlanıyorum. Kesin arkasında bir hesap vardır diyor. Ee, onu da hep beraber göreceğiz diyor. O hesap neymiş hep beraber göreceğiz biz de. Ee, şimdi bakıyorum chatte. Diyorlar ki e, izleyicilerimiz ya başka konular var, bu konu önemli mi? Önemli vallahi. Çünkü bu konu şu anda sadece iki tane yönetmenin e, birbirlerine küstüler, ödül parasını paylaşamadılar meselesi olarak görmüyorum ben. E, iki entelektüelin aslında beyaz perde üzerinden yaptığı son derece seviyeli bir polemiğin şu anda biraz daha ete kemiğe büründüğü bir tartışma olarak görüyorum. Bu tartışmanın içinde arkadaşlık var, dostluk var, ihanet var, hırs var, e, hırsızlık var, iftira var, kırgınlık var, e, hayata dair pek çok şey var.